Herkese merhaba arkadaşlar. Perceptum isimli kısa korku oyunumuza hoş geldiniz efendim. Aslında kısa korku değil. Şu an demosunu oynuyoruz. Yakın zamanda çıkış tarihi duyurulacakmış. En iyi deneyim ve maksimum sürükleyicilik için kulaklıkla oynamanızı önerilir. Evet. Siz de kulaklıkla izleyin. Sadece ben mi korkacağım? Hayırdır ya. Biz medyummuşuz. Bir aile ortadan kaybolmuş. Evi şey yapmaya gelmişiz. Bu ne lan? Orası ters mi? Heh. Evi incelemeye gelmişiz. Eğilmek için kontrol. Ha yok, ters değilmiş, lamba düşmüş. Oyun baya güzel bir şeye benziyor ha. Bir bakalım. Çıktığı zaman fullünü oynarız. Ya Allah. Basılı tut, space gözlerini kapatmak ve seslere odaklamak için. Bir şey vardı la orada. Öf, seslere bak. Anam. Öyle bir fullemişim ki lanet girsin. Yırtık İncil sayfası. Aha. Siz ki zorluklar karşısında inancınızı koruyanlar, siz ki her gün gözleriniz kapalı dua edenler, siz ki kalplerinizi dinleyenler, korkmayın. Gelin secde edelim ve eğilelim. Rabbimizin, yaratıcımızın önünde diz çökelim. Aç aç aç. Şey görmüştüm böyle oyunda ya. Ayna falan tutuyor, arkaya bakıyor falan. Aynada görünüyorlar. Sıkıntılı bir şeye benziyor. Oğlum ben buna bakacağım. Niye lambayı kapatıyorsun? Ne bileyim ben. Aç. Ha, kilitli. Okey. Konu ne ya? Ne yapacağım? Anasıyla oğlu herhalde. Acaba şeyle alakalı mı ya? Secde edelim, eğilelim. Eğilip mi acaba gözlerimi kapatmam lazım? O da değişti. O ne lan? Oğlum bir şey var orada. Aç. At gibi bir şey var. Gitti.
Tamam kalk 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 kalk. Ya biz medyumuz ya. Odaklanıyoruz. Gözleri falan kapatıp. Ya, üf, grafiklere bak. Yırtık el yazısı not. Ve bu taşınma beni bitiriyor. Çocuklar için iyi olacağını düşünmüştüm. Yeni bir şehirde, yeni bir evde, yeni bir başlangıç. Sadece devam etmek. Ama daha da kötüleşiyor. Aklımı kaybediyormuşum gibi hissediyorum. Bu odanın duvarlarına 3 haç astığımdan emindim. Yemin ederim buraya geldiğimde yaptığım ilk şey buydu. Peki neredeler? Kutularda yok, arabada yok. Aha! Haçları çalmışlar. Hello. Sağda hello. Kapat. O ne ya? Hiç sevmem. Opera mıydı neydi? The Big Plan. Büyük plan. Aç. Enektar aldım. Ha buranın mı? He buranınmış. Aç aç aç. Bir şeyler duyuyorum oğlum. Bir dakika. Arada böyle bir geliyorlar. Üstten bir şeyler kapanıyor. Görüyor musun? Çok karanlık. Lambası yok mu buranın? Dur. Şurada kapatayım gözlerimi. Bir şey olmuyor. O oda niye var? Allah Allah. Ulan ışık varmış ya burada. O ne? Bir şey aldım. Basılı tut. Hah. Bu muhabbet bak bak. Ana burada haç yok. Bak bak. Bak şimdi. Az önce görünüyordu lan. Vallahi gördüm. Yalancı. Aha bak aha. Ama bak burada yok. He, çiviler. Dur bir tane de burada var. Aha onu. Danananan. Haç ters döndü. Aha. Kanadı bir de. Hiç iyi işaret değil. Abi çivi de burada var. Çivi mi o? He çivi. Aha. Gözlerini kapat diyor. O ne oğlum oradaki?
Kedim de bir yandan tırsıtıyor. Allah seni kahretmesin. Kapat. Oğlum şurada var ya, ben diyeyim 1, 2, 3 metre. Bir şey vardı orada. Lan oğlum. Gelme yatacağım. Allah Allah. 3 açı buldum. Bu doğru. Bak o da kanamış. Ah, lamba gitti. Doğru patladı. Şurayı aç bakayım. Aha. Aynayı tut ve kullan. El değiştirmek için. Ana. Oğlum çok gergin. Çok sıkıntı oyun. O ne lan? Ne yazıyor orada? Nefret ettir mi? Oğlum ben yanlışlıkla Türkçe mi okuyorum? Bunu da mı çevirmişler Türkçe'ye? Allah Allah. Oğlum bir şey vardı sanki orada. Öyle. Sana da bok yiyen. O neydi lan? Ne yapayım? Dur bir gözleri kapatak. Çok şükür bir şey yok. Burada da bir şey yok. Aha. Yırtık el yazısı. Masanın üstünde de yok. Ve tabii ki kimse almadı, kimse görmedi, kimse hiçbir şey yapmadı ve sorun tam da bu. Kimse hiçbir şeyi umursamıyor. Bu ailede kimse bunun benim için ne kadar önemli olduğunu anlamıyor gibi görünüyor. Doktora gitmeme gerek yok. Sadece her şeyin normale dönmesine ihtiyacım var. Bu ailenin doğru yolu bulmasına ihtiyacım var. Dinlenmeye ihtiyacım var. Rabbim yardımınız için yalvarıyorum. Aha, kadın tırlattı zannetmişler. Haç maç kaybolmuş, bir şeyler olmuş ya. Kocası demiş ki sen çok yoruldun. Seni bir psikoloğa götürek. Aynayı aç bakayım.
Şöyle bakayım. Ben de bayağı yaşlıymışım ha. Hey gidi hey. Ah ulan gençlik. Şimdi gözlerimi kapatayım. Geri gidemiyor mu ya? Kaldım göt kadar yerde. Ne yapacağım? Aa! Hay azdım. Spider-Man mi o? Tavanda, duvarda geziyor. Ana bu kadar mıydı lan? Perception erken dönem sürüm dediğiniz için teşekkürler. Bu demo oyunun temel mekaniklerini tanıtmak için oluşturuldu. Şu anda Perception final bölümü üzerinde çalışıyoruz. Beğendiyseniz oyun istek listesine ekleyin. Ana. Tamam. Aa, güzel oyun ama. Vallahi güzel. İstek listesine ekleyek ya bunu. Bu kadar kısa olmasaydı iyiydi be. Vallahi o kadar kendimi hazırladım. Çok kısa tutmuşlar demoyu. Neyse, çıktığı zaman oynarız. <laughs> Arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.